Hyundai yirmi bir dört C L D aracımız conta yakmış arkadaşlar. Ama nasıl yakmış? Baş marşa. Motorumuz buz gibi arkadaşlar.
Bunlar da yakın.
Bekliyor, bekliyor, bekliyor. Evet, contayı bu şekilde yakmış arkadaşlar. Arkadaşlar, i yirminin yağını boşaltıyoruz şu anda. Niye boşaltıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bu arabanın silindir kapağı için karter de sökülüyor arkadaşlar. Onun için boşaltıyoruz. Neden sebep onu da gösterelim. Demin gördüğünüzde motor bu şekilde değildi. Zincirli motor arkadaşlar. Zincirin ön ve arka kapağı söküleceği için, kartere de bağlı olduğu için maalesef silindir kapağını bu şekilde sökeceğiz arkadaşlar.
Ne tornavida? Buradan tornavida.
Düşen ne? Zincirin bir parçası mı düştü?
Ne yok ya şey.
Niye?
O avarı biliyorum bu.
Ah ülkemin güzel insanları ah. İnsanlar aracının ekranına baksa, double ekranlı televizyonlara bakarak araba kullanmasalar, müziği son ses dinlemeseler, akılları havada olmadan araç kullansalar da bu arabalar bu hallere düşmese ya.
Hadi ya Allah.
Ah ah ah.
Yok şuraya kapat.
Ah. Bakalım bakalım ne olmuş. Bakalım bakalım ne olmuş. Marşa basınca su neden atıyormuş? Şurası ne ya? Evet. Silindir kapağın cıvataları gevşek miydi hacı? Çok mu sıkıydı? iki ile üçün arası yanmış ama kompresörden kompresöre yanmış.
Hmm.
Suyu atmasının sebebi ne acaba? Marşa basar basmaz atıyor ya. Çok silme, arızayı bulamayız. Evet.
Ne diyorsun?
Burası. Burası. Bak.
Bu kapak.
Şurası tamamen gidik.
Şu kapağa bak.
Oo! Arkadaşlar kamerayı yaklaştırıyoruz. Tornavidayla az bir şey tırtıklasana. Dur. Tırtıkla.
Orada çukurlaşma olmuş hacı. Şurada çukurlaşma olmuş. Şurada su kanalı zaten. Cumburlop kompresör bunun içine dalıyor ve bir metre yukarıya atıyor arkadaşlar. Şurası şöyle ve şöyle yanmış. Şurası da çukurlaşmış. Evet arkadaşlar. Evet ülkemin güzel insanları. Suyu bir metre yukarıya atıyordu ya. İşte onun maliyeti arkadaşlar ortalama otuz ile elli bin T L. Vatana millete hayırlı olsun arkadaşlar.